Maybe you should take it slow.
Adamlar res atıyor birbirlerine deli gibi. Selamlar hepinize, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok farklı bir 5 vs 2 ile karşınızda olacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Biz sadece bir side'ı savunacağız. Karşı rakip ise sadece o side oynayacak. Karşı rakip 5 tane de Sage olacak. Oyun başladıktan sonra değiştirecekler. Yanında Frey de var. Selam Frey.
Selamlar, selamlar.
Evet, hazır mıyız? Karşı takım bir değiştirsin de şöyle. Şimdi bilmiyorum kanka, ne yapalım? Ben bir tane şuraya çakıyorum. Default çakacağım birazcık.
Tamam, ben bir agresif hookah savunması yapayım bu el, tamam mı?
Oğlum long'dan gelirlerse ne olacak?
Ben hookah'yı komple alayım. Sen bütün her şeyini long'a at.
Kanka birini hookah'ya attım ama.
Al onu geri. At long'a. Long'u sen geçirme.
Dur öyle yapalım.
Ben sana hookah'dan destek vereceğim.
Tamam, kameramı da attım rastgele. Şunu da böyle yapıyorum. Let's go.
Evet, long'dan ses geldi.
Arkadaşlar sadece B'ye gelecekler.
Hookah'dan hiç yok ses.
Kanka long kalabalık ha.
Long desteğindeyim.
Long fenasal geliyor, haberin olsun.
Long desteğindeyim.
Oğlum trap'imi kırıyorlar.
Tamam, hepsi long geldi galiba.
Lan slow'lara bak.
Hepsi long geldi galiba.
Gitti gitti, trap'im gitti.
Backside'da kal, desteğin
Ayakta kalan son.
geldiler. Hazırlıksız yakalandık.
Hadi.
Hazırlıksız yakalandık. İlk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz.
Delik deşik olduk lan.
Ne yapalım?
Ben buraya rastgele öyle trap attım ya, bunu yemediler. Çok normal zaten yememeleri. Kanka birini buraya atıyorum.
Ben o zaman normal sağlam kurulum yapıyorum. Elbow oyun.
Birini de buraya atıyorum. Buraya şu kafesi, şuraya da şunu bırakıyorum. Slow'lar nasıl geliyor ya?
Hookah çok fena geliyor.
Bu kadar kanka.
Duvar gelirse desteksiz kalacaksın. Benim yer değişmem lazım galiba.
Kameradayım şu anda.
Atlarlarsa rampa atlatacağım, peek atacaksın, tamam mı?
Oy. Tamam.
Long da var galiba.
Şu an atlamıyorlar. Ama yerim çok kötü kaldı benim. Slow'lar bitmiyor ki.
Long var. Long.
Long'da trapleri var. Kontağına oynayabilirsin.
Evet, öyle yapacağım. Evet, girdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birini indirdim.
Çok low, çok low. 106 vurdum bir. Evet. Ah be!
Ah! Oğlum lan. Kaç canı vardı?
Hepsine deli gibi vurmuşum. 100, ona hiç vurmamışım sonuncuya. Sonuncuya hiç vurmamışım.
Enti enti. Kanka ne yapacağız biliyor musun?
Güzeldi, yakındı, yakın.
Odin alıp duvarları deleceğiz. <laughs> Ama şimdi değil.
Tamam.
Şimdi değil, şimdi değil.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Peek atmadık mı bu el? Bir şaşırmadılar mı?
Agresif mi? Peki Hookah'yı savunmadık mı sadece bu el?
Evet. Olur, olur, gel.
Bak pikliyoruz, vuruyoruz, çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kay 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 lan kanka, niye?
Çıkamadım, çıkamadım. Sen de orası ya.
Oğlum Frey beni tek bıraktın. Hain çoğu.
Ben sattım bir tık, sattım bir tık.
Çok iyisin.
Ne?
Ayda. Evet, ben sattım.
Unlucky.
Benim suçum. Tamamen benim suçum.
Unlucky. Sage'lere karşı o çok zor.
Default kurdum.
Mecbur default'u sal.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Geliyorlar. Trap'imi atamadım.
Yani bu var. Tam sıkıntı yok.
Neyse buraya attım. Oğlum slow'lara bak.
Atlayacak.
Duvar geldi kanka. Adam üstüne çıkacak şeyin.
Atlayacak öldü.
Çok iyisin.
Long'da bir şey olmuyor şu an. İndi indi indi, duvarlıyım ben. Hepsi indi, hepsi indi Cenk, sendeler.
Fark ettim, fark ettim, fark ettim. Biri gitti. Nice kanka. O da gitti kanka.
Sonuncu da 117 vurdum, 117 vurdum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kameram var. Yerim çok iyi. O kameradan orayı görürüm.
Kamera devre dışı.
Helal be. Evet, gurur round'unu aldığım
Huh. Evet, gurur round'unu aldık.
açılış geldi, tamam.
Çok yakıştı.
Ben Uka'dakini alırım. Sen oradan bir tane alsan yeter bize. Ultim geldi bu arada.
Var long, var. O long kalabalık kanka. Oha oğlum direkt kırdılar lan.
Ulti bastım, ulti bastım. Sakin ol, pozisyonunu al.
Kanka o ulti bizi ne kadar koruyacak ki?
Korumayacak.
Frey Uka'ya geçtim. Elbow'a geçtim. Nice Frey.
Çılgınlık yaptım, enter aldım, çıktım.
İki tane skill'im var. Oğlum benim niye iki skill'im de orada ya? Geliyorlar. Geliyorlar. Bana bakıyor direkt.
Gösterme, gösterme.
Deliye bak. Üstüme pushlayacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, biri üstüme pushladı. Nice. Nice. Aldın oğlum böyle.
Spike B'de düştü.
Arkadaşlar çok gergin ya.
Çok zor, çok zor.
Aldın aldın, zor değil. Ah, NT.
Aa, 105 vurdum.
NT. Taraf değişimine geçmeden önce önde bitirmemiz gerekiyor. Şu an 4-1, yani bizim oyunu arkadaşlar en kötü 6-6 beraber bitirmemiz lazım.
Şifacılarını
Ya da şu an 8-4 falan yapmamız gerekiyor. Yok mu ya burada?
Elbow'a şey bırakıyorum, turret.
Gözcü yerleştiriliyor.
Seni bulacağım.
Oğlum niye atamıyorum buradakini? Görünüyor.
Alarm botu kuruluyor.
Yani arkadaşlar yorum yapmak istemiyorum bu oyuna.
Long çok kalabalık.
Bazen gerçekten bu oyuna yorum yapmak istemiyorum.
Long çok kalabalık. Cenk, ben fena sıkıştım galiba. Dur bakayım. Yok, tamam, sıkışmadım.
Ben baiteceğim sana, bekle. Kanka bize duvar açacaklar. Yerimiz çok kötü.
Evet, direkt kıralım. Direkt kıralım. Buradan pressure.
Buradan fight diyeceğiz artık. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Evet. Duvar geldiği an kıracağım. Oğlum mermim yetmiyor.
Oğlum yüzümüze duvar açıyorlar. Ben öldüm. Nice kanka.
Spike, spike.
Bombayı düşürdüm bu arada.
Spike B'de düştü.
Kameram varsa çok iyi. Arkamızı bakacağım ben.
Spike yerleştirildi.
Çok iyisin Niko.
Kanka nasıl geçeceğim buradan?
Frey mecbur oynayacağız.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi backside. İki backside.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Bakalım herkes nerede?
52 vurmuşum sonuncu. Helal be.
Oğlum şuna bak.
Adamlara baksana, yol yapmışlar. <laughs>
<laughs> Of, şurada bir trap var tamam mı? Atamadım ya. Atılmıyor trap. Atılmıyor.
Sarmal bomba yolda.
Trap'i atacağım diye yine bak operatör de çekemedim.
Evet, yine tam hookah içindeyim ben yine.
Triggerlanıyorum arkadaşlar. Kanka ses seda yok ha, ben olsun. Bir long bekliyor.
İki tane hookah var.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Sarmal bomba çıktı. Tamam.
Nice Frey.
Daha var, daha var hookah.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şüphesiz. Adamlar res atıyor birbirlerine deli gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane daha ulti bastım oraya. Belki onu kırmaya oynarlar. 134 vurdum birine. İkisi orada.
Resleyecek ki. Ya.
Abi bitmiyor, bitmiyor.
Edemezsiniz.
<laughs> Kanka bu ne?
Helal sana.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyorlar oğlum?
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Manyaklara bak. Psikopat herifler.
Çok gergin her şey.
Kanka ben bu eli nasıl alayım ki Frey şimdi? 30 canla.
Alırsın ya sen. Hop şaka geldi onlara be.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
5'te 4.
Bu kadar be, bu kadar be. Kaç kişi vurduk bu el biz?
Kanka çok gergin.
<laughs>
<laughs> Bayağı vur. Sen bayağı reseti vurdun ha orada.
Tek tabanca.
Ben 3 kişiyi öldürdüm. Birine de 134. Hani daha tüm ultileri bitti güzel.
Unutma, Resa benim göbek.
Bir tane varmış daha.
Yine aynı numaralarım.
Kanka bu arada ben operatörle bakacağım.
Ama şey dikkat et de.
Hadi
Sen o yüzden keyfine bak.
Ha, okey, okey.
şu şuraya.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İndirdim.
Frey ultisi var. <laughs> Frey adam res atıyor.
Dostlarımı yok edemez.
Nice kanka.
Ben burada duvar var, hemen gelemez.
Kanka ultim var.
Bak bakalım herkes nerede?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike aldık.
Hookah
Spike B'de
Orb alıyorum.
hookah hookah hookah. Full safe'im, full safe'im, full safe'im.
Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aynen safe oyna yeter.
Atlasın kanka, ultisi yok zaten. Her türlü. Kameram da çok iyi yerde. Traplerim de çok iyi yerde. Bo geldi. Kafama bir adet.
Benim kontağıma peeklesen yeter.
Kameram var ya. Söyleyeceğim ben sana.
Okey.
Kanka hala burada. Kameramı
Evet, duyuyorum.
Kameram yok edildi.
gördü kanka. Atladığında pikliyoruz.
Bırak atlasın. İkimizden biri vuracak zaten.
Arkadaşlar ne kadar tryhardız farkında mısınız?
tertemiz.
Bu kadar.
Nice.
Evet, biz temiz çalışırız.
Frey full long kuruluyorum yine, haberin olsun.
Ve tamam, ben hookah'yı alıyorum her şeyimi o zaman.
Şu şuraya.
Alarm bot, sarmal bomba yolda.
Bak buraya çok yakıştı.
Bir tane de senin tam traplerin ortasına atayım mı bomba?
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Bence atma kanka. Onları zaten ateş ederek vuracağız. Oğlum şuraya nereden atıyorduk ya şunun arasına, şu kamerayı şunların
Okey, okey.
Sarmal bomba yolda.
arasına.
Şu şuraya.
Oh. Evet bu okey. Long gelirlerse arkadaşlar yedik. Cidden yedik. Hookah var yine.
Long, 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 long.
Kanka kameramı gör. 10 tane oynayabilirsin rahat bir şekilde.
Elbow'dayım ben. Long çok kalabalık.
Tamam.
Yol yapacaklar yine. Beni iptal edecekler tahminen, haberin olsun.
Aa evet. Ama ben izin vermeyeceğim ya elimden gelince.
Ben bir ilk peek'i alacağım ya.
Bir tane aldım, çıktım.
Kanka bu duvarlardan benim trap'ime yakalanırsa vuramayacağım ha bunu.
Dönüyorum. CT'ye doğru.
Kafes tetiklendi.
Çok iyisin, çok iyisin. CT'ye dön.
Kafes tetiklendi.
Şu an geçen yok. Kaldıracak. Kameradayım. Diğer
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, beni. Çok iyisin. Ah be, anti. Benim hatam.
trap'leri bu sefer yakın atacağım.
Bak buraya çok yakıştı.
Bilerek arkadaşlar.
Seni bulacağım.
Ben long'u aldım.
Böyle şu şuraya. Bu buraya.
Oğlum normal silahım gitti. Kanka alayı long, haberin olsun.
Yani çok fena sıkıştım ben.
Bekle geliyorum, bekle. Slow bitsin geleceğim, bekle backup'ına, bekle.
Tamam, vurdum. Çok iyisin be.
Sorun çözüldü.
Hook'a atlayan yok hala.
Hala slow'dayım, bekle.
Cross'um.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Hook'a atlayan yok.
Pushladım.
Hook'a, last hook'a.
Tamam, boş ver.
Trap'ime yakalanacak atlarken.
Ultilemiyorum.
Yakalanmadı. Atladı. İşaretledim.
Turret'ım var, turret'ım var hatta.
Markımda.
Bekle. Bekle, bekle, bekle. Bir daha işaretle. Ben kırdım.
İşaretlemedim kanka.
İlk alıyorum.
Bomba bizdeymiş lan.
Vuruyorum.
Salsana geriye. İstersen dene. Ama ben çok gerildim ya. Bence hiç risk atmayalım kanka.
Tam trap'in var, onun kontağındayım.
Ha okey. Doğru lan, benim orada trap'im vardı. Yanındayım. Silah aldım. Hazır mısın?
Kırdı.
1, 2, 3. Çık ya, geri çık, geri çık, geri çık, risk atma.
Solda. <laughs> Bak ben ilk etapta yakın oynayacağım. Sonra ikinci maç kaçacağım.
Tamam kanka. Longa hiçbir şey harcamadık da dur bakalım. Ses seda var mı?
Var. Geldi. Aslı o attı bana, eyvah.
O duvar ne oğlum? Geldi Frey bir tane.
Ben atlıyorum buradan ya Cengo.
Atla kanka, atla, sal. Traplerin kontağına oynayalım.
Altına iniyorum hatta, tam trap'ten vurmaya çalışacağım.
Bak bir tane slow'ları yok, yanından bakalım.
Geldiler o içi. Trap'leri bekliyorum ben.
<laughs> Tamam.
Long'a geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, Long'da duvar açmış.
Eyvah Frey.
Tam yok edildi.
Cenk çok fenayım.
Kanka kendine iyi bak.
Eyvah eyvah.
Beni düşünme.
Ay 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 ay. 6-6 güzel. 6-6 güzel.
6-6. Evet arkadaşlar.
Dostlarımı yok edemez.
Taraf değiştiriliyor.
6-6. Yapacak bir şey yok. Ve bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Bizim için <laughs> aşırı keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Baya böyle patırdılı kütürlü kütürlü geçti. Belki ilk etaplarda azıcık daha fokuslu oynasak kazanabilebilirdik ama beraberlik de okey. Kendinize çok iyi bakın. Frey'in kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Frey de bu maçta videodaydı. Alırım beğeninizi. Ve önemlisi bu böyle serilerin devamını isterseniz eğer hangi ajanlarla olmasını özellikle yorumlara düşebilirsiniz. Ne kadar yaratıcı olacağı size kalmış. Elimizden gelince yapmaya çalışırız. Görüşürüz. Katılan herkese de teşekkür ederim bu arada.